Ellerinden öpmedim, pamuksun seydam benim. Ellerinden öpmedim, pamuksun seydam benim. Öldürseler vazgeçmem, vazgeçemem ben senden. Öldürseler vazgeçmem, vazgeçemem ben senden. Kovsalar da gidemem, sultanım seydam benim. Kovsalar da gidemem, sultanım seydam benim. Nefsimin esiriyim, himmet et de geleyim. Nefsimin esiriyim, himmet et de geleyim. Dua buyur sultanım, ben yolunda öleyim. Dua buyur sultanım, ben yolunda öleyim. Öldürseler vazgeçmem, vazgeçemem ben senden. Öldürseler vazgeçmem, vazgeçemem ben senden. Kovsalar da gidemem, sultanım seydam benim. Kovsalar da gidemem, sultanım seydam benim. Ehli beytin gülleri, menzilin bülbülleri. Ehli beytin gülleri, menzilin bülbülleri. Ne var ki şu dünyada sizden daha değerli? Ne var ki şu dünyada sizden daha değerli? Öldürseler vazgeçmem, vazgeçemem ben senden. Öldürseler vazgeçmem, vazgeçemem ben senden. Kovsalar da gidemem, sultanım seydam benim. Kovsalar da gidemem, sultanım seydam benim.